Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Emin, YouTube Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yükleme varsayım ayarları nasıl yapılır, nereden yapılır, nasıl ayarlanır hepsini size göstereceğim. İlk öncelikle kanalınıza giriyorsunuz ya da YouTube Studio direkt. Studio'ya girdik şu an. Bu arada bu kanalı yere kurdum, daha dün kurdum. Şu an ayarlar kısmına yükleme varsayımları ayarla. Ben YouTube Hocam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Emin, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hızlı gelişme yolları arıyorum. Siz de bana destek, yanlış yazmışım bir saniye, dest destek evet olarak abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan da şeyler eklemişim. Bunu daha ekleyebilirim. Eklemiyor. Şuradan da etiketleri vurmuşum. Bir video, herhangi bir video direkt attığım an direkt şey yapıyor ama şu an video yok. Hatta bir bakayım. Hayır, şu an video yok. Bir sonraki videolarda en başta bunu sizlere göstereceğim, yani yükleme varsayımları ayarlama. Gördüğünüz gibi çok basit, istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İkinci videom sizler için gelecek. Ben de daha ne olduğunu belirleyemedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.